Turhan Bey, afiyet olsun. Şu anda şu anda ne yiyorsunuz?
Teşekkür ederim. Efendim, Kastamonu kırpidesi. Kastamonuların herhalde en büyük e, gıda icatlarından bir tanesi kırpidesi. Hem besleyici hem ekonomik. Biz e, kıymalı tercih ettik. Patatesli de tercih ettik. İkisi de ayrı ayrı güzel. Çay eşliğinde harika gidiyor. Ada havası, pide.
Kastam Kastamonular fakir mi? Fakirler mi Kastamonular? Bu nasıl bir fakir zihniyet? Tokat pideleri muhteşem oluyor. Siz Tokatlısınız.
Ee, fakirlik veya zenginlikle alakalı olduğunu zannetmiyorum. Ee, genelde hamur işleri ve pastane işleri, yufka işleri e, Kastamonulardan soruluyor İstanbul genelinde. İşte hangi e, yufkacıya gitseniz Kastamonu olduğunu, kırpidesi imalatçılarının e, Kastamonlu olduğunu görüyoruz. Yani şimdi biz e, Sarıyer börekçisindeyiz ama e, alameti farikası belli olan Kastamonu kırpidesi yiyoruz.
Biz şu an nerede yiyoruz bu pideleri?
Efendim, adadayız. Bugün bir Kasım e, bir görüşme için e, buraya geldik. Yeryüzü Sanatçıları Derneği'nin, benim de yönetiminde üyesi olduğum derneğin bir etkinlik programı var. on Kasım yirmi dört Kasım tarihleri arasında. Onunla ilgili e, değerli başkanımız Elif Hanım'la e, bir görüşme yapacağız. E, görüşme akabinde e, İstanbul'a tekrar dönüş yapacağız. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.